Sahip çıktınız ya. Ay.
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 He, nene nereden geldin sen?
Aşağıdan davarıdan geldim. Abi kimdi? Aa, sen kimsin?
He?
Aa.
He nene ha o çok kötülük ediyor bize.
Ay doğacağım. Aa, aa.
Ha?
Kaçtı benden bokça kadın. Nereye gidiyor?
Ha? Ha?
Kaçtı.
Ha buraya bir güzel kızımız vardır ha buraya.
Bu kimdi?
Tanıdın mı onu?
Hem yabancı yemeği var. Bu nereden geldin? Sen kimin kızısın? Hepine. Kimin kızısın sen?
Ben de, ben Recep Ali'nin kızıyım.
Ne bana kızı mısın? Sen ne kadar güzel bir şeysin.
Ee,
Ay, abone baksana ya.
Çok güzeldi daha teyze.
Çok güzeldi.
He yani Allah sahibine bağışlasın onu inşallah.
göz tutma var, sahibim var.
Ben de bekarım ha. Hiç evlenmedim.
Sen yaşlısın ne
Uy, ne varsa yaşlıya bak. Haydi görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Hadi, hadi güle güle teyze gene gel ha.
Tamam.
Ha.